Hmm. Hmm. Bayağı geldi ya öyle. Yok.
Şunun fiyatı nerede acaba?
Yok yok, hiçbir şey demedi bana. Efendim? Şimdi koydun da etiketine bakarız olmadı.
Şunun fiyatı? Yani eklenmedi mi daha?
Yani Hmm.
Ne kadarmış?
Ha, sen tanıdık oldu. Kasada başladı ablam.
Havalar soğudu. Kedilerde göz hastalıkları başladı. Merhaba.
Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pisi pisi. Gel. Bu kediler büyük ihtimalle sahipli. Çünkü hepsi çok güzel ve bakımlı. Niye kaçıyor şu? Bu nedir ya? <laughs> Tabii yerler soğudu. Ne bulurlarsa onu yatak olarak kullanıyorlar. Depodaki eski atkıları, battaniyeleri, yer örtülerini yıkadım, çıkardım. Tabii bu esnada bizim terlikler de gidiyor. Suni deri olduğu için ağırlıklarından etkileniyor. Yani hatırı sayılır bir ağırlıkları var kedilerin. Bu kedimiz de ilk geldiğinde çok zayıftı. Maşallah şu an çok güzel. Yani bu mahalle kedileri çok seviyor. Köpeklerden nefret ediyorlar ama kedileri çok seviyorlar. Aslında bu yanlış bir düşünce. Yani her iki türünde yaşamaya hakları var. Bunu yerel yönetimler desteklemeli ve takibini yapmalı. Yani buradaki popülasyonu bilmeden getirip buraya küpeli hayvan bıraktıklarında buradaki sistem e, bozuluyor ve insanların üstüne kalıyor o yük. O sebeple sokak hayvanlarının yerleşim yerleri önemli.